Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün bu güzel ortamda sana sabah yogası çekmek istedim. Çok kısa sürede yapabileceğin, bedenin önünü, arkasını çalıştıracak, seni güne hazırlayacak harika bir pratik olacak. Hadi gel başlayalım. Nefesle beraber kollarını iki yana doğru aç. Nefesi boşaltırken kollar iki yanına doğru gelsin. Hadi nefes alışveriş hızına göre yukarıya doğru gelsin. Ve el parmak uçların iki kalçanın yanına doğru gelsin. Son bir tanecik daha. İyice uza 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 kollar canlansın. Ve el parmakları iki kalçanın yanına doğru gelsin. Avuç içlerini kökle ve gel dört ayağa. Ellerin mesafesi omuz genişliğinde olsun. Ayaklarının mesafesi kalça genişliğinde olsun. Omzunun altında el bileklerin var. Kalçanın altında da dizlerin var. Aldığın nefesle baş ileri, omurga dümdüz. Nefes verirken bakışlarını göbek deliğine doğru getir ve sırtını yuvarla. Omurgan canlansın ve açılsın. Tekrar nefes al, göğsün açılsın, omzunu biraz aşağıya doğru al. Nefesini boşaltırken bakışlar göbek deliğin, sırtını yuvarla. Hadi son bir tur daha. Nefes alışınla beraber açıl. Nefes verişinle sırtını yuvarla ve gel dört ayağa. Şimdi küçük küçük sekizler çizmeye başla. Ben küçük diyorum ama bugün belki bedenin büyük sekizler çizmek istiyorsa, sen ne hissediyorsan, bedenin ne hissediyorsa ona kulak ver. Zihnini otopilottan çıkart ve bu pratiğin keyfine bak. Belki dirseklerin gelmek istiyor, belki kalçan topuklarına doğru gelmek istiyor. İzin ver tüm bedenin matın üzerinde dans etsin. Şimdi yönünü değiştir. Sağdan sola doğru yapıyorsan içeriden dışarıya ya da dışarıdan içeriye doğru yap. Ve nefes aksın. Tüm bedende. Ve gel tekrar dört ayağa. Ayak parmak ucunu tak, sağ ayak parmak ucumu geriye doğru taktım. Nefes aldım ortada. Nefesi boşaltırken topuğumu ittim. Tekrar nefes aldım iyice. Nefesi boşalttım, topuğumu ittim ve arka bacak kasının iyice açılmasına izin ver. Sağ dizi yerleştir. Hadi sol ayak parmak ucunu tak. Nefes aldım, iyice açıldım, göğsümü açtım. Nefesi boşaltırken topuğumu ittim. Nefes aldım, omurganı hisset. Kuyruk sokumun omurgan uzun, enseyi kırıştırmıyorsun. Tekrar bir nefes daha. Haydi.
Dizini yerleştir. Dirseğini bedenine yakın. Yavaşça kalçayı indir ve başın gelsin mata. Aldığın nefesle alnını kaldır, göğüs kafesini kaldır. Dirsekleri biraz daha bedenine doğru yaklaştır. Göğsünü aç, bakışlar ileri. Nefesi boşaltırken gel yüz üstüne. Avuç içlerini iyice kökle. Ayak parmak uçlarını tak. Dizlerin yerde olsun. Şimdi dizlerini sıyır yerden ve aşağı bakan köpeğe gel. Belki topukların bugün gelmiyor. Hiç dert değil. Avuç içlerini iyice kökle, el parmaklarını iyice arala ve izin ver omurgan iyice açılsın. Ve arka bacak kaslarını da hisset. Arka bacak kasların oturdukça katılaşıyor. Sen de bu pozlarla izin ver arka bacak kasların hem açılsın hem uzasın, esnesin. İstersen bir basamak iner çıkar gibi ayak parmak uçlarını bastır, topuğun belki yere geliyor. Şöyle minik minik adım adım olduğun yerde arka bacak kaslarını iyice esnet. Ellerin arasına bak. İki büyük adımla ellerin arasına gel. Ayaklar kalça genişliğinde açık. Eller ayaklarının yanında ve katlan. Üst bedenin üst bacaklarına doğru katlansın. El parmak uçlarını ayakların önüne doğru al. Kalçanı biraz daha geriye doğru al ve çeneyi göğse doğru yaklaştır. Nefesi boşalt, tekrar katlan. Ellerini beline doğru al. Dirsekleri bük. Yavaş yavaş tek tek doğru. Harika. Aldığın nefeste kolları yana doğru açaraktan avuç içlerine birbirine doğru baksın ve nefesini boşalt. Şimdi sol elinle sağ bileğini tut ve sol tarafa doğru esne. Nefes aksın. Ve fark et bedeninin sağ tarafı nasıl güzel esniyor. Ve ayaklarının topuğunu hisset, iyice yeri köklüyor. Ve kalça karışına kadar bir esneme var. Tekrar geldim ortaya, yine uzadım. Bu sefer sağ elimle sol bileğimi tutaraktan sağ tarafa doğru esniyorum. Nasıl güzel değil mi esnetiyor? Harika. Bir nefes daha kal. Fark et bedenindeki değişimleri. Ve şimdi gel ortaya. Kollarını kalçanın iki yanına doğru al. Karın içeride ve kuvvetli.
Kollarını öne doğru al. Evet, kalçanı geriye doğru sanki bir sandalyeye oturur gibi ayak parmak uçların köklü hisset. Güçlü bir poz senin için ve burada bedenin nasıl? Bunu da fark et. Ellerin gelsin ayaklarının yanına ve katlan. Aldığın nefesle açıl el parmak uçlarına. Verdiğin nefesle katlan, üst bacaklarına doğru üst bedenini bırak. İki koca büyük adımla aşağı bakan köpeğe gel. Aldığın nefesle sağ bacağı havaya doğru kaldır. Sağ dizi bük. Kalça kemiklerini birbirinin üzerine doğru taşı. Evet, şimdi sağ bacağı tekrar uzat. Kalça kemiklerin matına paralel gelsin. Sağ dizini bük, karnına doğru çek ve iki elinin arasına doğru getir. Arkadaki ayağın parmak ucunda olsun. Öndeki diz kapağın ayak parmak ucunu geçmesin. Evet, dengen yerindeyse kollarınla beraber doğrul. Evet, kollar canlı, havaya doğru uzuyor. Arka ayak parmağında canlı ve arka bacağının kuvvetini fark et. Ve öndeki ayak tabanının kuvvetini. Eller gelsin ayağının yanına, ön tarafa doğru. Öndeki ayağını al, arkaya gönder ve aşağı bakan köpeği fark et ve bul yerini. Hatta burada şöyle bir şey yapabilirsin. Ellerini iyice köklersen, göğsünü biraz daha üst bacaklarına doğru yaklaştırmak nasıl bir his senin için? Aldığın nefesle şimdi sol bacağı kaldır, havaya doğru iyice uzan. Sol dizi bük. Kalça kemiklerin üst üste doğru gelsin. Ve şimdi kalça kemiklerinin matına paralel getir. Hala uzuyor bacağın. Sol dizi bük. Ellerin arasına doğru gelsin. Sol ayak tabanın. Arkadaki ayağın parmak ucundasın. Ve dengen yerindeyse kollarla beraber uza gökyüzüne doğru. Ve otur biraz daha pozun içerisine. Her şey canlı ve kuvvetli. Ve şimdi neler değişiyor bedeninde, nefesinde fark et. Eller gelsin matına. Ayağını gönder geriye, aşağı bakan köpeğe gel. Şimdi sağ dizi bük. Ellerin arasına doğru getir. Sağ el bileğin dış kısmında sağ diz kapağın olsun. Sol el bileğin dış kısmında da ayak parmakların. Arkadaki ayağına da bir bak. Parmak ucundasın. Ve arkadaki bacağının esniyor. Fark et burayı. Avuç içlerini iyice köklüyorum. Burada kapatmadığım bir yer. Göğsün açık.
Nefes al ve ver. Kalçanı biraz daha rahatlat burada. Sağa sola doğru değil, merkezinde kalsın ve biraz daha bıraksın kendini. Eğer tuttuğun bir yer varsa, burada kastığın bir yer varsa onu da fark et. Yoga felsefesinde bazen kalçalarda olumsuzlukları bırakabiliyoruz ya da sıkıştıran bir enerjiyi. Onu da fark et. Burada kalabilirsin. İstersen dirseklerinin üzerine gelip ellerini de kökleyip bu şekilde de kalabilirsin. Ama hep uzadığım bir yer. Arzu edersen burada ayağının yüzeyini bırak artık. Biraz daha fark ettiğim bir alan. Hadi şimdi avuç içlerini kökle, uza. Ayak parmak ucunu tak arkadaki. Avuç içlerini it. Öndeki ayağını al. Ve aşağı bakan köpeğe gel. Belki ağzından şöyle bir ah diye boşaltmak isteyebilirsin. Rahatlat bedenini. Hazırsan sol dizi karnına doğru çek. Sol diz kapağı yerde ve ellerini arkasına doğru yerleştir. Sağ bileğinin dış kısmında da ayak parmak ucun var. Burada bir bak gerideki ayak parmak ucunun nerede diye. Kalçanın hizasını takip etsin. Ve şimdi kalçanı biraz daha burada rahatlat. Belki senin için kolay değil ama biraz daha kalmayı, eğer noktasal bir ağrın yoksa biraz daha kalmayı dene. Hisset şimdi bedeninde biraz daha teslim ettiğinde neler değişiyor. Şimdi dirseklerini koy yere. Dediğim gibi bir önceki pozda da kalabilirsin. Hadi ayakların yüzeyi rahatlasın. Ayakların yüzeyi de bu pozdan faydalansın. Göz açık, sırt uzuyor, ense uzuyor, bakışlar matta. Avuç içlerini kökle, ayak parmak ucunu tak, avuç içini iyice it ve aşağı bakan köpeğe gel. Boşalt, omuzlarını sıkıştırma. Diz kapağını koy. Ellerinle diz kapaklarına doğru yürü. Hadi gel oturma kemiklerinin üzerine otur. Tam oturma kemiklerinin üzerine oturduğundan emin ol. Sağ dizi çek kendine. Sol ayak parmak ucun kendine doğru çektim. Sol kolumla sağ dizime sarıldım. Burada göğsünün açıklığını muhafaza ederekten kalabilirsin. Bugün burada da kalabilirsin. Kolunu arkaya doğru al, sağ kolunu. El parmak ucundasın ve bakışların geriye doğru taşı.
Nefes alıyorum. Göğüs kafesimin yan tarafı iyice açılıyor. Nefes verirken rahatlat bedenini. Tekrar al nefes, iyice uza. Gökyüzüne doğru, ense uzun. Ve nefesi boşalt, rahatla. Bakışlarını ön tarafa doğru getir. Arkadaki kolunu al ve dizini uzun bacak pozuna getir. Şimdi nasıl bedenin fark et. Sol dizi kendine doğru çek. Diğer ayak parmak ucunu da kendine doğru, parmak ucunun yönü kendine doğru göstersin. Sağ kolunla sol dizine sarıl. Sol kolunla kalçanın arkasına ve el parmak ucunda kal. Sırtını bırakmadığım bir yer. Kuyruk sokumun omurgan, başının tepesiyle uzadığım bir alan burası senin için. Bedenindeki açılmaları fark et. Koltuk altın açılıyor. Hadi bir nefes daha. Bakışlarını öne doğru getir. Arkadaki kolunu al. Dizini düzelt. Ben burada pratiği sonlandırıyorum. Sen istersen sırt üstüne yatıp şavasana'da birkaç dakika kalabilirsin. Benimle bu pratiği yaptığın için çok çok teşekkür ederim. İstersen bedenindeki etkilerini yorumlarda benimle paylaşabilirsin. Kendini sev, hayatı yakala. Nameste.